Muhabbetle selamlıyoruz. Bugün Karabük Merkez İlçe sekizinci Olağan Kongresi için Karabük ilimizi e, ziyaret ediyoruz. Biraz önce kongre konuşmamızı gerçekleştirdik. Şu anda da seçimler devam ediyor. Karabük'ümüz e, bu sene belediye başkanlığı seçiminde de başarı gösterdi. Cumhurbaşkanımıza da yüzde altmış dört oranında yüksek bir destek verdi. Karabük Teşkilatı güçlü bir teşkilat. Bugün kongredeki coşkuyu da gördüğümüzde bu heyecanın artarak devam ettiğini görüyoruz. Ben teşkilatımızı tebrik ediyorum. Karabüklü hemşehrilerimize de göstermiş oldukları desteklerden dolayı teşekkür ediyoruz. Karabük için çok önemli yatırımlar yapılmıştı. Bundan sonraki süreçte de inşallah bunlar gerçekleşecek. Kongrenin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İl Merkez İlçe Başkanımızı da tebrik ediyorum. Ee, tabii bahsettiğiniz konu önemli. Ee, iki bin yirmi üç e, yılının yirmi yedi Mart tarihinde e, CİMER Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne bir vatandaşımızın ihbarıyla başlayan bir süreç oldu. İstanbul'daki bazı hastanelerde, özel hastanelerde e, yeni doğan yo- yoğun bakım üniteleriyle ilgili olarak bir şikayet meydana geldi. Özellikle yeni doğan bakım ünitelerinin işletilmesiyle ilgili maddi çıkar sağlandığına ve ihmal suretiyle bebeklerin ölümüne neden olunduğuna ilişkin e, ihbarlar neticesinde bir soruşturma başlatıldı. Hem bunu Sağlık Bakanlığımız İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'ne ilettikten sonra İl Sağlık Müdürlüğümüz de gecikmeksizin hem idari soruşturma başlattı hem de adli soruşturma olarak Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunuldu. Kolluk güçlerimiz, mali şube e, bir takım e, araştırmalar yaptıktan sonra soruşturma derinleştirildi. Yani konunun hem maddi menfaat sağlama hem de e, bebeklerin ihmal suretiyle ölümüne neden olma bakımından soruşturma derinleştirildi. Ve bu süreç içerisinde tabii teknik takipler, e, dinleme, Ceza Muhakemesi Kanunumuzun yüz otuz beş ve e, yüz kırk maddeleri çerçevesi içerisinde deliller toplandı. Tabii bu deliller toplanırken e, savcılığımız Sağlık Müdürlüğü ile de hep irtibatlı oldu. Soruşturma gizli ama bebeklerle ilgili bir risk ortaya çıktığında da bu hemen e, ilgili Sağlık Müdürlüğü'ne bildirilerek onların korunması, onların hayata tutunması ile ilgili olarak da e, titiz davranıldı ve bu anlamda e, tespit edilen e, suç kayıtları ve tespit edilen suçlar bakımından, suçlular bakımından e, yaklaşık bir yıllık bir araştırma ve soruşturmanın neticesinde yirmi altı Nisan iki bin yirmi dört tarihinde soruşturma kapsamında kırk yedi kişi gözaltına alındı.
Bunlardan dördü doktor, on sekizi hemşire, yüz on iki personelleri de var içerisinde. Hasta görevlileri de var, hastane görevlileri de var. Toplamda yirmi iki kişi tutuklandı. kırk yedi gözaltı, yirmi iki kişi tutuklanmıştı. Ee, on bir doktor olmak üzere yirmi beş kişi hakkında da adli kontrol kararı verildi. O günden bu yana iddianame ile ilgili hazırlıklar devam etti ve bu süreç içerisinde e, iddianame hazırlığı tamamlandıktan sonra da iddianame Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü bir soruşturma bu. Ee, Bakırköy Ağır Ceza Mahkemesi'ne iddianame sunulmuş durumda. Tabii soruşturmayı yürüten savcı ile ilgili olarak kamuoyuna yansıyan bir tehdit durumu e, oldu. Onunla ilgili de ayrıca soruşturma açıldı. Hiç kimse e, yargı mensuplarımızı bu şekilde tehdit edemez ve korkutamaz. Yargı mensuplarımız yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığı çerçevesi içerisinde görevlerini yaparlar. Görevlerini ifa ederken hiçbir kimseden çekinmezler. O nedenle o kapsamda da e, özellikle yargı görevini etkilemeye yönelik ve savcımızı tehdide yönelik, soruşturmayı yürüten savcıyı tehdide yönelik kişiler hakkında da e, bir soruşturma açıldı. O soruşturma da bir yandan devam ediyor. Şu anda e, mahkeme iddianameyi değerlendirme aşamasında. Değerlendirdikten sonra iddianamedeki iddialar, e, kişiler, yargılanan, yargılanması istenilen kişiler e, kamuoyu tarafından görülmüş olacak. Ama şu anda bekleyeceğiz. İddiaların neler olduğu, e, suç kayıtlarının neler olduğu ve delillerin neler olduğunu elbette ki mahkeme iddianameyi kabul ettikten sonra görebileceğiz. E, burada şunu ifade etmek istiyoruz. Özellikle ben bir baba olarak şunu ifade etmek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti hiçbir zaman gerek kamu hastanelerinde gerek özel hastanelerde bebeklerin ölümüne müsaade etmez. Bu anlamdaki kararlılığımızı sürdürmeye devam ederiz. Başından beri bunu devam ettirdik ve bundan sonra da edeceğiz. Özellikle e, maddi menfaat uğruna e, ünvanları ne olursa olsun, ister doktor olsun, bunlar eğer bebeklere yönelik böyle bir ihmal suretiyle de olsa e, sadece maddi menfaat için bu tür çıkar sağlamaya yönelik bir durum söz konusuysa e, bunun hem idari soruşturmasını sonuna kadar yaparız, hem de yargı e, o suçu işleyenlerle ilgili gerekli soruşturmayı ve yapar ve yargı önüne koyar. Dün de Sayın Cumhurbaşkanımız, Sağlık Bakanımızla birlikte e, bizleri kabul etti ve orada da bu soruşturmanın titizlikle devam etmesini ve e, varsa sorumlular e, bu konuda e, Bebeklerin ölümüne yol açan bir durum söz konusuysa gerek idari gerek adli ne gerekiyorsa yapılması konusundaki kesin kararlılığını da ifade etti. Bu kişilerin yargı huzurunda hesap vermelerini istedi. Bu anlamda da e, zaten süreç devam ediyor. Önümüzdeki günlerde e, Bakırköy Ağır Ceza Mahkemesi'nin bu konudaki iddianameyi değerlendirme hususunu hep beraber takip edeceğiz ve e, iddianame kabul edildikten sonra da e, gizlilik ortadan kalkacak ve kamuoyu e, bu e, iddialarla ilgili olarak suçlamaları ve suçlanan kişileri de görmüş olacak. Temennimiz bu sürecin hızlı bir şekilde sonuçlanması ve e, yargı sürecinde de varsa sorumluların hesap vermesi. Bu konudaki kararlılığımızdan kesinlikle zerre kadar taviz vermeyiz.
Evet. Ee, Sayın Bakan, C H P eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hakkında bir söylemi vardı. Bu söylem üzerine de hakaret davası açıldı. Bu sürece ilişkin bir değerlendirmenizi rica edeceğim.
Şimdi değerli arkadaşlar, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylediği sözler bir kere kabul edilemez. Çok çirkin sözler, hakaret içeren sözler ve e, bir ana muhalefet genel başkanlığı yapmış bir e, kişiye yakışacak sözler değil. Terbiye dışı sözler. Tabii e, Türk Ceza Kanunumuza göre hakaret suçtur. İfadelere bakıldığı zaman zaten bu konuda e, avukatlar da gerekli suç duyurusunda bulunmuşlardır. Bu suç duyurusu neticesinde e, soruşturma izni konusu elbette ki bakanlığımıza gelecektir. Bunu değerlendireceğiz ve bu anlamda özellikle siyasetin temiz bir dille yapılması lazım. Yani bu noktada e, çirkin bir dille, karalayıcı bir üslupla siyaset yapmanın o siyaseti yapanlara da bir faydası yok. Yani kendi siyasi partisindeki durum nedeniyle belki gündemde kalmak için Sayın Cumhurbaşkanımıza yakışıksız, çirkin ve terbiye dışı sözlerle hakaretler e, ediyorsunuz. Bu kendinizi gündemde kaldırmak için yapıyorsunuz ama bunlar suçtur. Yani bu kimsenin Türk Ceza Kanunu karşısında, kanunlar karşısında bir ayrıcalığı yok. E, o nedenle e, bu konuda zaten avukatlar da gerekli başvuruyu yaptılar. Bunlar değerlendirilecek ve bu suç içerikleriyle ilgili olarak bağımsız yargı önünde elbette ki önceki dosyalar da var. Yani çok sayıda hakaret dosyası var. Dolayısıyla mahkemenin davetine icabet etmemek, ben Türk mahkemelerini e, takmıyorum demek de bir siyasetçiye e, yakışmaz. O nedenle e, Sayın Cumhurbaşkanımıza yapılan bu hakaretleri kabul etmemiz mümkün değil. O e, bu ülkeye yirmi iki yıldan bu yana dünya siyaset tarihine giren ve bizim demokratik siyasi hayatımızda görülmemiş bir başarıyı gösteren ve ömrünü milletine adayan bir liderdir. Dolayısıyla ona hakareti hukuk da kabul etmez, millet de kabul etmez. Ona o çirkin sözleri sarf edenler millet nezdinde kaybetmeye devam ederler.
Ee, Sayın Bakan, yargı paketiyle ilgili bir sorum olacaktı.
Evet.
Casusluk başlığını görüyoruz meclise sunulan yargı paketinde. Bu başlığın detaylarını öğrenmek istiyoruz sizden.
Şimdi değerli arkadaşlar, tabii yargı paketiyle ilgili şu anda dokuzuncu yargı paketi önceki yasama yılından e, henüz kanunlaşamayan ve bu yasama yılına intikal eden bir paketti. Onunla ilgili e, şu anda Meclis Genel Kurulu'nun gündeminde, e, komisyondan geçmişti. E, bir de ayrıca yirmi iki maddelik Anayasa Mahkememizin iptal kararları ve noterlik kanunu ile ilgili bir düzenleme var. E, dokuzuncu pakette yer alan e, özellikle kamuoyunda yanlış anlaşılan, etki ajanlığı olarak e, sunulan, Türkiye'de araştırma yapanların sanki cezalandırılacağına yönelik bir hüküm getiriliyormuş gibi bir takım e, yanlış anlamalardan kaynaklanan, bazısı da e, kasıtlı olarak e, özellikle aleyhte bir propagandaya dönüştürülen bir husus. Burada etki ajanlığı değil, Türkiye'de araştırma yapanların cezalandırılacağına ilişkin bir hüküm yok kanun teklifinde. Kanun teklifinde şu ifade ediliyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin askeri ve siyasal yararları aleyhine başka bir devlet ya da organizasyonun e, yararı lehine Türkiye'de suç işleyenlerin cezalandırılacağına ilişkin bir hüküm. Yani burada eğer siz Türkiye'de bir suç işlerken ve bunu casusluk kastıyla işliyorsanız o zaman hem casusluktan ceza alırsınız hem de işlediğiniz suçtan dolayı ceza alırsınız. Türkiye'de casusluk kastıyla kişisel verilerin ihlali ya da kişiyi tehdit ya da kişiyi hürriyetinden alıkoyma gibi bir takım suçlar işlendiğini uygulama gördü ve burada özellikle o kişilerin sadece işlediği suçtan değil ve hangi maksatla işlediği ortadayken casusluk niyetiyle işlemişse casusluktan dolayı da ayrıca cezalandırılması ile ilgili bir hüküm. Yoksa Türkiye'de araştırma yapan herkes cezaya tabi tutulacak vesaire söz konusu olamaz. Türkiye'de casusluk kastıyla kişisel verileri ihlal edenler cezalandırılmasın mı diyeceğiz? Kim buna itiraz edebilir? Türkiye'de casusluk kastıyla kişiyi hürriyetinden alıkoyanlar hem kişiyi hürriyetinden alıkoyma cezası alsınlar hem de buna kimse itiraz edemez. Yani bunu belki kamuoyunda yanlış aktarıldığı için bu eleştiriler oluyor. Mecliste de bu milletvekillerimiz tarafından e, tartışılacaktır ve tartışıldığında da zaten bu konunun e, neyi amaçladığı, suçla mücadelede neyi amaçladığı ortaya çıkacak ve mecliste de kabul göreceğine ben iktidarıyla muhalefetiyle inanıyorum. Tabii diğer yandan bizim özellikle yargı reformu strateji belgesiyle ilgili hazırlıklarımız artık tamamlanmak üzere. Sayın Cumhurbaşkanımız önümüzdeki günlerde kamuoyuyla paylaşacak ve orada da e, önümüzdeki dört yılı planlayan bir yargı reformu. Bunun içerisinde özellikle ilk hedefler önemli. İlk üç aylık, altı aylık, bir yıllık hedefler şeklinde dört yıllık bir planı ortaya koyacağız. Bunu yaparken özellikle yargımızın bütün taraflarının görüşlerini aldık. İlk derece, istinaf, temyiz, avukatlarımızın görüşlerini aldık. Bilim insanlarımızın, akademisyenlerimizin, hukuk fakültelerimizin görüşlerini aldık. Ve özellikle toplumda suç işlenmesini önleyecek, suçla mücadeleyi daha etkin hale getirecek, toplumun huzur ve güvenliğini bozmaya yönelik hem suçları önleyici hem de hem ceza muhakemesi kanunumuzda hem Türk Ceza Kanunumuzda hem de infaz kanunumuzda yapılması gereken değişiklikleri biz milletvekillerimizin takdirlerine arz edeceğiz. Bizim görevimiz, yürütmenin görevi kanun yapmak değil. Kanunu meclis yapar ve bizler onlara teknik destek sağlarız ve bu anlamda taslaklarımızı da hazırladık. Özellikle Türkiye'de son günlerde konuşulan cezasızlık algısını ortadan kaldırmaya yönelik, toplumda infial oluşturan konularla ilgili özellikle tutuklama sebepleri bakımından bazı değişiklikler yapma ihtiyacı var. Bilişim suçlarının artması ve bu yolla e, gerek yasa dışı bahis, gerek dolandırıcılık, gerek internet yoluyla işlenen suçların artması nedeniyle bazı tedbirler alınması gerekiyor. Özellikle toplum güvenliğini bozan, işte trafik güvenliğini ihlal eden, e, işte ruhsatsız e, silahların yaygınlaşması ve bu anlamdaki cezalardaki caydırıcılık, tutuklama sebepleri olarak katalog suçlara bazı suçlarının ilave edilmesi gibi, yine e, özellikle denetimli serbestlik uygulamaları nedeniyle ortaya çıkan iki yılın altındaki suçlar bakımından cezaevinde suçluların e, yatarının olmaması eleştirilere neden oluyor. Dolayısıyla burada iki yılın altındaki suçlar bakımından da hiç cezaevine girmeden bir suçlunun e, ceza alıp kurtulmasının doğru olmadığını zaten e, uzun zamandır söylüyoruz. Bu anlamdaki taslağımızı da milletvekillerimizin takdirlerine arz ettik ve inşallah kapsamlı bir düzenleme olacak. Bu dokuzuncu paket e, arabuluculukla ilgili, istinaf mahkemelerindeki süreci hızlandırmaya yönelik bazı düzenlemeler var. Ama asıl yargı alanında e, vatandaşlarımızdan da gelen e, görüşler doğrultusunda oluşturduğumuz e, ve özellikle Adalet, Adalet Bakanlığı'ndaki bilim komisyonlarının e, uzun çalışmaları neticesinde ortaya koyduğumuz önemli düzenlemeleri inşallah önümüzdeki e, günlerde Sayın Cumhurbaşkanımız Yargı Reformu Strateji Belgesi'ni açıkladıktan sonra e, milletvekillerimizin takdirlerini arz edeceğiz. Tabii yargının hızlandırılması, geciken adalet adalet değildir.
Dolayısıyla e, yargı süreçleri uzamadan gerek ceza davalarında gerek hukuk davalarında vatandaşlarımızın gecikmeksizin e, haklarına ulaşabilmesi e, noktasındaki düzenlemeleri ihtiva eden kapsamlı değişiklikler olacak. E, bunları e, çok yakın zamanda e, milletimiz e, görecek ve milletvekillerimizin takdirlerine de arz edeceğiz. E, ben çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Buradaki hedefimiz bizim özellikle milletimizin huzur ve sükununu, güvenliğini sağlamak. Bu anlamda da kolluk güçlerimizle, yine yargı teşkilatımızla topyekün bir çalışma içerisinde olmaya devam edeceğiz. Burada özellikle sosyal medya yoluyla geçmişte işlenen dört yıl, beş yıl önceki bir suç kaydının, bir görüntünün yeniden sanki bugün gerçekleşmiş gibi gündeme sokulduğunu ve bu anlamda bir kaos ortamı oluşturulmaya çalışıldığını da görüyoruz. Türkiye'nin sokaklarının güvenli, güvensiz olmadığına yönelik bir algı çabası içerisinde olanlar olduğunu da görüyoruz. E, tüm bu sosyal medyadaki dezenformasyonla da mücadele etmemiz lazım ve bu dezenformasyona da izin vermeden milletimizin huzur ve güvenliğini sağlayacak tedbirleri gerek yasal gerek idari almanın gayreti içerisindeyiz. Bu anlamda kolluk görevlilerimiz, yargı teşkilatımız, soruşturma makamlarımız e, yoğun bir işbirliği içerisinde çalışmalarını sürdürüyorlar arkadaşlar.
Efendim, Narin konusunda iddianame bitmek üzere. Son yeni bir gelişmeler.
Narin evladımızla ilgili e, artık tabii araştırmalar, e, çalışmalar son aşamaya geldiğini ifade etmiştik. İddianame yazım sürecinde e, bu hafta içerisinde iddianame e, mahkemeye sunulur ve bu kapsamda çok orada da çok detaylı bir araştırma yapıldı. H T S kayıtlarından daraltılmış bazı çakışmalarına varıncaya kadar adli tıp raporlarından ve e, ifadesi alınan kişilerin e, ifadelerindeki e, ortaya koydukları hususlara, kamera görüntülerine varıncaya kadar kapsamlı bir e, delil toplama çalışması yapıldı. Tabii Narin evladımızın hunharca katli hepimizi derinden sarsmıştı. Temennimiz e, bu tür acı olaylarla bir daha karşılaşmayalım. Bütün temennimiz bu. E, ama e, onun cansız e, bedenine ulaşıldıktan sonra da adli soruşturma e, detaylı, titiz bir şekilde yürütüldü ve iddianamede e, tahminimize göre bu hafta içerisinde e, mahkemeye, Ağır Ceza Mahkemesi'ne sunulacaktır. E, ve Narin'i katledenler, Narin'e kıyanlar yargı önünde hesap vereceklerdir. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun. Teşekkürler.